Evet, hadi bakalım oyuncak ördekle de oynayın. Agucuk gugucuk oynasınlar. Biz de gelmek istiyoruz. Biz de küvette oynamak istiyoruz.
Aa, değil mi?
Kim o?
Olsa.
Aa, kim konuşuyor? Allah Allah, Barbie Rüya evinden geldi sanki o ses. Hayır, biz orada değiliz. Arkanızdayız. Arkamızda mı? Arkaya dönün bakayım bakalım. Kim ya bunlar? Havuzun içindeyiz. Havuzun içinde mi? Allah Allah, kızlar ne yapıyorsunuz? Elmaları da almışlar buraya. Biz de girmek istiyoruz küvete. Tamam, gelin bakalım. Allah Allah. Yaramaz lol bebeği de alsam mı acaba? Gel bakalım yaramaz lol bebek. Ay adacığım, konuşan Chelsea'lermiş. Havuza girmek istiyorlarmış. Girsinler mi?
Girsinler.
Aa, Ada neden üzgünsün? Bebeklerin neden ağlıyor?
Çünkü bebeklerimin ateşi var. Bir dokundu da kızarmış yüzü.
Kızarmış mı yüzleri?
Bir tanesinin yüzü kızarmış.
Aa, arkadaşlar Adanın ikiz bebekleri hastalanmış galiba. Evet gerçekten, bir bakayım ateşleri var gibi anneciğim. Ada çabuk çabuk, ateşleri var bebeğinin. Al küvetiyle birlikte yatağına getir koy bakalım. Arkadaşlar acilen müdahale etmemiz lazım çünkü bebeklerin ateşi var. Ada doktor setini alalım, doktor çantanı alalım kızım. Bir ateşlerini ölçelim bakalım. Bak bakalım orada mı? Allah Allah, doktor seti nerede ya?
Galiba dolapta.
Dolapta mı? Ada acele etmeliyiz kızım, çok ateşleri var. Heh, al, al bakalım çantanı. Getir. Hemen ateşini ölçeyim ben bunların ya. Sen yatağa yatır şimdi adacığım ikisini de. Ya bunlar ne? Kim koymuş bunları böyle? Nasıl müdahale edeceğim ben şimdi bebekleri? Ya neyse.
Demek Talha yine.
Ay Talha koymuş yine arkadaşlar, bakar mısınız şunların haline? Neyse şurada kaşığı da aldık. Önce bir ateşleri ölçelim anneciğim. Bana doğru getir kızım, yetişemiyorum. Gelin bakalım ikizler.
Ay,
Bakalım ateşlerini ölçelim. Bir bakalım bakalım ateşlerine. Şöyle bir açayım. Ayarladım, tamamdır. Ay inanmıyorum. İkisi de 40 derece ya. Bu ne böyle? Ada ne yapacağız şimdi?
İkisi de 40 derece.
Evet 40 derece ateşleri var arkadaşlar. Şurup verelim Ada birer tane. Al bakalım şuradan. Sen şuruplarını içir hemen.
Tamam.
Eğer ateşleri düşmezse banyo yaptırmak zorundayız adacığım. Ilık bir duş aldıralım, tamam mı? Evet şöyle şuruplarını içirelim.
İçirdim.
Evet bekleyelim biraz ateşlerin düşmesini. Ay maalesef adacığım hiçbir değişiklik yok. Ateşleri çok fazla. Çocuk arabasını getir anneciğim. Çabuk çabuk Ada koş, acele et. Sen de çok yavaşsın ya. Çocuk arabasını getir. Hemen banyoya götürüyoruz ikizleri. Banyo yapmaları lazım arkadaşlar.
Bakalım.
Gel bakalım ikizler. Yavaş anneciğim, yavaş yavaş yatır. Evet doğru banyoya gidiyoruz. Kız şaşkın, yavaş. Bak ya, çarpa çarpa götürdü bebekleri.
Hadi bakalım güzel ılık bir duş aldıralım Adacığım, ne dersin?
Gelin bakalım.
Evet, bence de bir duş aldıralım. Yıkayamam arkadaşlar, bebeklerini de öptü. Arkadaşlar bu arada biz bebeklerimizin, ikizlerimizin ateşini düşürmeye çalışırken sizler de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Evet, bir an önce bebeklerimizin ateşi düşsün. Yardım edin bize, videomuzu beğenerek bize yardım edebilirsiniz.
Evet.
Hadi Adacığım üzerini değiştir. Hadi bakalım. Evet, tut bakalım sen o bebeğini. Evet. Şimdi ateşleri düşer Ada, ne dersin? Umarım düşer. Arkadaşlar eğer bebeklerimizin ateşini düşüremezsek biz acilen doktora gitmek zorunda kalacağız. Size öyle söyleyeyim. Acilen doktora gideriz Ada. Tamam.
Evet.
Şampuanları nerede? Şampuanları vardı.
Aa, burada.
Hayır o boş ya. Onun içinde bir şampuan yok ki. Adacığım şu dolaplara bak bakalım, şampuanla sabun bezi olacaktı. Aa, oraya koymuşuz. Ben de diyorum şampuanları nerede? Güzelce dökelim, şampuanlayalım. Şöyle bir rahatlasınlar, kendilerine gelsinler. Ada ne dersin? Ben bezimizi şöyle yumuşatayım. Al bakalım. Sen bebeklerini şampuanlamaya başla. Ben suyun hepsini dökeceğim Ada. Evet, şöyle hepsini dökeceğim arkadaşlar. Hem de biraz suda yüzmüş olurlar. Ay havuz gibi yapalım Ada. Mutlu olsunlar. Mutlu olunca da ateşleri düşebilir. Gel bakalım ikiz bebek. Şöyle sana da güzel. Ay arkadaşlar Adaya bakar mısınız? Ne güzel bebeğini yıkamıyor mu? Sana da şöyle şampuan dökelim. Biraz da suya dökelim. Şöyle birazcık foşur foşur köpürt Ada. Köpürt köpürt. Adacığım ben bu banyoyu biraz daha eğlenceli hale getireceğim.
Tamam.
Biraz oyuncak almaya gidiyorum. Sen bebeklerini yıkamaya devam et, tamam mı?
Tamam.
Ben oyuncak getireceğim. Evet, işte geldim. Banyo havlularını getirdim ikizlerim. Şöyle bir tane de kaplumbağa getirdim Adacığım. Belki kaplumbağayla oynarlar. Bakalım şurada da özel eşyaları varmış. Özel eşyalarını da aldım geldim. Bir tane oyuncak şampuan var. Oynamak isterler belki. Şöyle koyalım. Şampuan sıksınlar. Ay Ada sen oynamayacaksın. Bebeklerini oynat. Hemen oynamaya başladın. Evet, şelale yapabilirsin bebeklerini. Arkadaşlar şöyle bir tane pembe bir tarağımız var. Yine ikizlerimizin. Bir tane mavi bir tarağımız var. Bakalım başka. Aa, emziğini de buldum Ada. Bebeğimizin bir tanesi emzik emiyor. Diğeri emmiyor arkadaşlar. O yüzden bir tane emzik koyalım banyodan sonra veririz. Ne dersin Ada?
Evet.
Uzun zamandır arıyorduk emziğini aslında. Burada bir şeyler daha var ama. Aa bak, bilezik de buldum. Bu da Alyoş'un bilekliği galiba.
Evet.
Evet. Neyse buradakiler işimize yaramaz. Bu da Alyoş'unmuş. Bunu da koymuş olduk Adacığım, bulmuş olduk.
Ben de beş.
Sıkıyorum.
Sık bakalım. Güzel güzel yıka bakalım. Evet hadi bakalım. Şöyle ben de güzel güzel yıkayayım.
Köpürten sprey. Bu
Köpürten sprey, evet. Güzel güzel yıkayayım.
köpürten spreyle.
Ateşleri düştü galiba, ne dersin?
Evet.
Sanki doktora götürmemize gerek yokmuş gibi geliyor bana. Ağrı kesici de vermiştik ya Ada, ateş düşürücü ağrı kesici. Bence iyi oldu. Yok yok, iyiler iyiler. Ada bak mutlu olmaya başladılar. Aa Ada bak dolabın üstünde ben de ördeği arıyorum nerede diye. Bir de oyuncak ördeklerini verelim.
Tamam.
Evet hadi bakalım oyuncak ördekle de oynayın. Agucuk gugucuk oynasınlar. Biz de gelmek istiyoruz. Biz de küvette oynamak istiyoruz.
Aa, kim?
Kim o?
Konsa.
Aa kim konuşuyor? Allah Allah, Barbie rüya evinden geldi sanki o ses. Hayır biz orada değiliz. Arkanızdayız. Arkamızda mı? Arkaya dönün bakayım bakalım. Kim ya bunlar? Havuzun içindeyiz. Havuzun içinde mi? Allah Allah, kızlar ne yapıyorsunuz? Elmaları da almışlar buraya. Biz de girmek istiyoruz küvete. Tamam gelin bakalım. Allah Allah. Yaramaz lol bebeği de alsam mı acaba? Gel bakalım yaramaz lol bebek. Ay adacığım konuşan Chelsea'lermiş. Havuza girmek istiyorlarmış. Girsinler mi?
Girsinler.
İyi tamam girsinler. Ama bakın Can bebek hasta, ikizlerimiz hasta oldu kızlar. Sakın onları rahatsız etmeyin. Hayır hayır rahatsız etmeyiz. Sadece biraz havuzda oynayacağız. Tamam. Ver anneciğim. Ateşleri düşmüş. Sen böyle gel. Sen de böyle gel bakalım.
Kaktüs de geldi.
Evet, sizi güzelce kurulayalım, tamam mı? Şöyle.
Benim içimde su var ya.
Evet, gel bakalım. Adacığım bebek yağımız nerede? Ha, şöyle hazır ciltleri ıslakken, nemliyken bebek yağını sürelim. Aa, kaplumbağayı kim attı ya? Hayır gelmesin.
Ben kendim geldim.
Hayır kaplumbağacığım, lütfen bebeklerimizi rahatsız etme. Pst, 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 pst. Gel bakalım. Pst, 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 pst. Şöyle güzel güzel masaj yapıyorum. Ada ben bebeklerine masaj yapıyorum, merak etme. İstersen sen gelip masaj yapabilirsin bebeklerine.
Tamam.
Ne dersin?
Ben de diğer bebeğe masaj yapayım.
Tamam, sen de diğer bebeğine masaj yap. Gel bakalım. Sonra da saçlarını tarayabilirsin. Saçları yok ama bebeklerimizin olsun. En azından mutlu olurlar.